Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Size bugün, aha bakın. Bir dakika. Size bugün <clears throat> Roblox ismimi söylüyorum. Bugün isterseniz görüyorsunuz. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. doksan üç aboneye geldik. Lütfen. yüz olsun yeter ya. doksan üç aboneyik. Yani arkadaşlar bir beş altı abone daha altı abone daha verseniz yüze uğraşacağım ya. Lütfen ya. Lütfen arkadaşlar lütfen. Hatta bakın. Bak dur. İsmim bu. Roblox alttan tire on beş kırk beş Dönana Vefa Sarrac bir. Bu. Bak. Ha, kullandığım detay bile var. Ya şu an bir dakika biri aradı. Bak. Bakın gördünüz mü? Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size gösterdim. Roblox'a yazarsınız.